Warrior meets machine, full power, cyborgs on the scene, the final hour, battle fierce, battle strong, let's go, let it rip. I'm a big battler, take this challenge, fight for the right to bring back the balance, faster than what you've seen before, let's go, let it rip. BeyWarriors, 3, 2, 1, let's join the forces and fight as one. We got speed, we got power, let's go, let it rip.
Şimdi Sunburst'u yenebilmen ve bütün Teslandia'nın en güçlü Beyblade'çisi olman için sana çok özel bir yöntem öğreteceğim.
Çok ilginç. Bakalım bu gerçek miymiş? Belki de beni yalanlarla uyutmak istedi. Hadi Warrior karşılaşmalarını tamamen değiştireceği söylenen şu özel gücü görelim bakalım.
Son Cyborg maçı yapılacak. Stone'la yarışacaklar.
Evet, bugün Sunburst bütün Teslandia'nın en büyük ulusu haline gelecek.
Çok yaşa Kral August!
Çok yaşa Kral August!
Herkes çok heyecanlı. Daha karşılaşma başlamadan Stone'u çoktan yenmiş gibiyiz.
Asıl önemli kısmı Flame'le yapacağımız karşılaşmadan sonra gelecek. Bu son maçı da kazanacağız ve gücümüzü göstereceğiz onlara.
Evet, Teslandia'ya liderlik yapmaya sadece bizim layık olduğumuzu kanıtlayacağız. Ben majestelerinin geçmişteki gibi başarılı olacağına güveniyorum.
Lütfen efendim, Stone'a karşı son Cyborg maçına benim çıkmama izin verin.
Bunu neden yapayım Marius?
Siz Sunburst'un kralısınız. Stone'la mücadele edip kendinizi alçaltmanız için bir sebep yok efendim. Bütün kuvvetinizi Flame karşılaşmasına saklamalısınız efendim. Sunburst için en iyisi bu. Lütfen majesteleri, Gai'nin rakibi olmama izin verin. Ha?
Yapamam.
O kadar güçlü değil miyim yani?
Mesele o değil Marius. Bu kararın senin ne kadar güçlü olduğunla bir ilgisi yok.
Ha?
Stone'la yapacağım şey aslında bir maç değil. Bir ceza olacak. Guy, temsilci komitesinin kararını hiçe saydı. Kendi bencil istekleri için kullandığı o mantıksız şiddetle Warrior karşılaşmalarının özelliğini lekeledi. Böyle çirkin bir suç işleyip kurallara uymadığı için hak ettiği şekilde cezalandırılmalı. Gerçek bir kralın görevi budur Marius, bunu unutma. Ama bu düşünceli yaklaşımın ve bana duyduğun saygı için teşekkür ederim. Lütfen beni düşündüğün kadar Sunburst'ü ve Teslandia'yı da düşünmeye çalış.
Kral August. Bir kralın cezası. Kral August'ın prensipleri çok sağlam. Ama o zaman neden bu kadar rahatsızlık hissediyorum? Hayır. Hayal gücüm yüzünden olmalı. Ondan olmalı.
Buna inanamıyorum.
Sıra sende Inferno Fire Drake.
Aa, orada Inferno Fire Drake beni yakalamamış olsaydı karşılaşmayı biz kazanabilirdik. Neden daha hızlı hareket edip saldırısından kurtulamadım?
Bu onun 15. sinir krizi ama anlaşılır bir durum herhalde.
Hı?
Bak, Gear'ın takım mücadelesinde kendini o şekilde feda edeceği kimsenin aklına gelmezdi. Kendini suçlaman doğru değil Al.
Olabilir ama benim canımı en çok sıkan şey intikam alma fırsatı bile bulamamış olmak. Neden Flame'le yaptığımız maçlar hep böyle yenilgiyle bitiyor?
Buna engel olamayız Al. Şimdiye kadar 4 Warrior karşılaşması yaptık ve her şeyimizi ortaya koyduk. Elimizden gelen buydu.
Bugünkü Sunburst ve Stone karşılaşmasından sonra bütün uluslar madalyonlar için 4 kez maç yapmış olacak. Warrior karşılaşmalarına katılan bütün devletlere madalyon kazanmaları için eşit fırsat tanınmalı. Temsilci komitesi de böyle bir karar vermişti.
Bizim final skorumuzda 2 galibiyet, 2 yenilgi var. Yani sadece 2 madalyon aldık, hepsi bu.
Siz Sunburst ve Flame gibi büyük devletlerle yarıştınız ve tıpkı onlar gibi iki sığınak madalyonu almayı başardınız. Bu etkileyici bir sonuç. İkiniz de çok başarılıydınız.
Evet doğru. O iki madalyon Lightning'deki koşulları iyileştirmemize yetecek kadar enerji verecek bize. Değil mi?
Evet, öyle olabilir. Ama Flame ve Sunburst son maçtan sonra birbirleriyle tekrar karşılaşacaklar. Bu kararı kim kabul etti? 5 maç yapma hakkı neden sadece onların oldu? Söyler misiniz? Adalet bunun neresinde?
Sunburst ve Flame arasındaki karşılaşma aslında Teslandia'da üstünlük ve onur kazanmak için yapılacak. Şimdiye kadar yaptığımız bütün Cyborg maçlarından tamamen farklı.
Umurumda değil. Yine de tekrar maç yapabilmeleri benim için haksızlık. Bunu onlar yapabiliyorsa biz de Flame'le tekrar karşılaşabilmeliyiz. Neden şartlar hepimiz için eşit değil?
Şimdiye kadar kazandığımız madalyonları riske mi atalım yani?
Bence
Bak Al, unutma ki biz bu Warrior karşılaşmalarına Lightning'i daha iyi bir yer yapıp halkımızı mutlu etmek için katılmaya karar vermiştik. Amacımız itibar kazanmak değildi. Şimdi gerçek hedefimizin ne olduğunu unutmayalım.
Gerçek hedefimiz mi? Eğer hedefimiz devletimizi ve yaşadığımız toprakları geliştirmekse Stone bunu hepimizden daha çok istiyor olmalı. Guy Sunburst'le maçını kazanıp madalyon almak için elinden geleni yapacaktır.
İtiraf etmeliyim ki Stone'un final maçını kazanıp Sunburst'teki havalı tiplerin moralini bozduğunu görmek benim için gerçekten çok eğlenceli olacak.
O kadar kolay olacağını sanmıyorum. August Temsilciler Komitesi'ni hiçe sayıp Hydro'nun madalyonunu çalmaya çalıştığı için Gai'ye çok öfkelendi. Öyle bir şeye kalkışmasına anlam veremedi. Sunburst'ün son rakibi olarak da Stone'u seçti çünkü kurallara uymadığı için Gai'yi cezalandırmak istiyor.
O halde Sunburst için rekabet edecek olanlar yine August ve Saberline olacak.
Cezalandırmak mı?
Sadece Warrior'ların güçlerini karşılaştırınca bile Saberline'ın Iron Minotaurus'tan güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Yani o daha avantajlı olacak. Guy için çok zorlu bir karşılaşma olacağı kesin.
Cezalandırma.
Eğer insanlar bunu anlamaya başlamazlarsa çok kötü bir şey olacak.
Cyborg maçları ilk amaçlarından giderek daha çok uzaklaşıyormuş gibi görünüyor.
Son resmi Cyborg maçı nihayet geldi. Saber Lion'ı sahada görmek için son fırsatımız bu olacak. Hepiniz bu maçı çok yakından izleyip neyle karşılaşacağımızı aklınıza yazın.
Anlaşıldı. Yuhuu! Bu harika. O adamlar aracımı bile tamir etmişler. Kim olduklarını bilmiyorum ama umurumda değil. Akıllı oldukları belli.
Yeni bir güç mü?
Aynen öyle. Gördüğün gibi Bey Raiders'ın yepyeni oldu. Sen artık Teslandia'nın en güçlü Beyblade'çisisin Guy.
Ha? Ama bana bir fark yokmuş gibi geldi.
Kullandığın zaman farkı anlayacaksın. Bu yeni güçte ustalaşabilir misin bilinmez ama yakında göreceğiz.
Öyle mi dersin? Peki. Bunu kabul ediyorum. Bekle ve gör bakalım Sunburst. Bütün Teslandia'nın en güçlü Beyblade'çisinin yeteneklerini yakında hepiniz göreceksiniz.
Çok yaşa Sunburst! Çok yaşa Kral August! Çok yaşa Sunburst! Çok yaşa Kral August! Çok yaşa Sunburst!
Gördüğüm kadarıyla sığınağın herhangi bir farklılığı yok.
Yani Minotaurus'un özel bir avantajı olmayacak.
O zaman Saber Lion için zafer çantada keklik demektir. Sanırım çok sıkıcı bir maç izleyeceğiz.
August, yapacağımız karşılaşmada yenilgimin intikamını alacağım. Bu sefer seni yeneceğim.
Beklettim, pardon. Hadi artık başlatalım bu maçı.
Maç mı? Yanılıyorsun Guy. Temsilci komitesiyle alay ettiğin için cezalandıracağım seni. Kralın adaletini göreceksin.
He? Ne demek istiyorsun?
Cyborg karşılaşmalarından diskalifiye edilecektim ve madalyonun elinden alınacaktı. Ama ben bir Beyblade'çi olarak sorumluluk almana izin vermek istedim. Bunun için minnettar olmalısın Stone oyuncusu.
Ha, demek öyle. Çok teşekkür ederim majesteleri ama merak ettim. Ben kazanırsam ne yapacaksın? Suçlu olmadığım ortaya çıkarsa bundan sonra benim işime karışmayıp istediğimi yapmama izin verecek misin?
Hayır, bu maçı kazanma ihtimalin yok.
<laughs> Onu birazdan göreceğiz.
Neden bu kadar rahat? Hiç endişeli görünmüyor nedense.
Ha, bilemiyorum. Belki de bu maçı kazanamayacağını bildiği için umutsuzdur.
İlgisi yok.
Hı?
Gai'de çok büyük bir kazanma hırsı var. Karşılaşmada asla kolay pes etmez. Neden içimde bir huzursuzluk var benim?
Başlayalım. 3,
2,
1.
Hadi fırla!
Hadi Saber Lion!
Iron Minotaurus!
Sürpriz saldırı mı?
Evet, sanırım onu hakladı.
Hayır, yapamadı.
Tam zamanında oradan çekildiniz. Yoksa sizi hazırlıksız yakalayacaktı efendim.
Onun gibi bir oyun bozanın neler yapabileceğini biliyorum. Yükselen dalga! Göster kendini Saber Lion!
Minotaurus hızla güç kaybediyor.
Gai ile arasındaki senkronizasyon oranı da düşüyor.
August'tan beklendiği gibi tek taraflı bir maç.
Ne oldu? Ayağa kalk. Yaptıkların için yeterli cezayı almadın daha. Suçunun ne kadar büyük olduğunu göstereceğim sana. Hissetmeni sağlayacağım. Daha fazla! Daha fazla! Kalksana! Kralın adaleti henüz yerini bulmadı. Ayakta duramıyor musun?
Sizce de fazla abartmadı mı?
Karşılaşma şimdiden bitti aslında.
Bu bir cyborg maçı mı yani? Hayır. Gerçek bir maç böyle olmamalı.
Tamam, madem ayakta duramıyorsun, o halde son hamlemi yapmam gerekecek. Bunu senin gövdene işleyeceğim. Çapraz ışın kılıcı!
İşte şimdi oldu.
Başardınız.
Ha?
Ha? Bu da ne böyle?
Aslında çok ilginç oldu. Ama adaletin bu kadar mıydı August? Açıkçası sandığım kadar büyük bir şey değilmiş.
Ne dedin sen?
Sanırım eğlenme sırası artık bana geçti. Dışarı çık Henge Gargoyle!
Ne?
O da ne?
Sığınakta yeni bir Warrior ortaya çıktı.
Olamaz. Tam olarak neler dönüyor burada?
Yedeği mi varmış? Demek Stone'un ikinci Beyblade'cisi vardı ve bizim haberimiz yoktu.
Sığınakta sadece 3 hayat işareti var. Guy'nin, August'ın ve Marius'unki. Sadece onları görüyorum. Başka hiç kimse yok.
Bir dakika. Yani ikinci Warrior'ı da Guy'nin çağırdığını mı söylemeye çalışıyorsun?
Evet ama bu imkansız. Bu karşılaşmada sadece iki Bey Raiders kullanılabildiğini ve bir Beyblade'çinin sadece bir tane Warrior çağırabildiğini kesin olarak biliyoruz. İki Warrior çağrılması imkansız.
İmkansızsa karşımızdaki durumu nasıl açıklayacaksınız?
Hadi bakalım, söyle bana. İkinci Warrior'ım Henge Gargoyle için ne düşünüyorsun bakalım?
İkinci Warrior mı? Ama nasıl?
Göster kendini Henge Gargoyle!
Bu gücü elde etmek için ne yaptın Guy? Neden kimse yapamazken sen iki Warrior birden çağırabiliyorsun?
Sence neden olabilir? En güçlü Beyblade'çi benim de ondan. O yüzden ben yapıyorum ama siz yapamıyorsunuz.
Bu çok saçma.
Kral August!
Bu sefer Saber Lion zor durumda kalmış gibi görünüyor.
Tabii ki. 2'ye 1 kaldı.
Guy'nin karşılaşmanın başından beri neden o kadar rahat olduğunu şimdi anladım.
İnanılır gibi değil. Bu gerçek olamaz. Gerçek olamaz. Rüya mı görüyorum? Bu gerçek olamaz.
Rüya gördüğünü mü sanıyorsun? Bu rüya değil. Olsa olsa kabus olur. Üstelik kabusun daha yeni başlıyor August.
Kral August! Durun artık. Bu karşılaşma geçersiz. Derhal geri çekil.
Nedenmiş o?
2'ye karşı 1. Gerçek bir karşılaşma böyle olmaz. Guy, sen bir Beyblade'çisin. Bu yaptığından utanmıyor musun?
Gerçek karşılaşma mı? Çok garip. Az önce kralınız bunun gerçek bir karşılaşma olmadığını söylemişti.
Ne?
O kadar kibirlisiniz ki sürekli cezadan ve kralın adaletinden bahsediyorsunuz. Ama yargılama sırası bana geçti herhalde.
Demek öyle. Peki, madem hile yapmaktan vazgeçmiyorsun ben de katılıyorum.
Hayır.
Ha?
Dur Marius.
Kral August.
Sen bu maça müdahale etmeyeceksin. Bu bir emirdir.
Ama efendim.
Kazanmak için prensiplerimizden ödün veremeyiz. Rakibimiz ne kadar alçalırsa alçalsın, gerçek bir kral doğru yoldan asla ayrılmaz. Saber Lion, kalk ve bize bir kralın onurunu göster.
Ha, çok cesursunuz majesteleri. Ama buna ne kadar devam edebileceksiniz merak ediyorum.
August.
<laughs> Az önceki enerjine ne oldu? Ha? Bütün o kibir ve küstahlık nereye gitti? Neden küçük yardımcından bir şey istemiyorsun acaba? Ha?
Saber Lion daha fazla dayanamaz.
Seni bu şekilde yenmesine izin mi vereceksin? Ne yapıyorsun sen August?
Kral August.
Majesteleri.
Ha, demek gücün bitti nihayet. Ha, peki madem. Karşılaşmayı bitirebiliriz.
Hayır, ben Sunburst'ün kralıyım. Krallar böyle bir yenilgiyi kabul edemez.
Ha?
Kral August.
İşte şimdi adaletimin nasıl olduğunu göreceksin.
Beni neredeyse yeniyordun majesteleri.
Ne? Ama nasıl?
Gayet başarılıydın. Hadi şimdi devam et ve ödülünü al bakalım. Şu işe bakın. Final maçını ben kazandım. <laughs>
Sunburst maçı kaybetti.
Bu imkansız.
İki Warrior'ı tek başına çağırdı. Bunu nasıl yaptığını bulun hemen.
Anlaşıldı.
Ama şimdi ne olacak sizce?
Kim bilir, bunu kimse beklemiyordu.
Ah, August.
Benim yüzümden oldu. Bunun için başım derde girecek bile olsa karşılaşmada ona yardım etmeliydim. Benim yüzümden Kral August çok...
Neden?
Ha?
Neden onun gibi bir oyun bozana yenildim ben?
Kral August.
Nedenini söyle. Neden? Neden dedim, neden?
<laughs>
Looking out through my own window, I see the future and the past. But when I need to find my way home, I turn to you to help me back. Hold tight, hold on. Everything is happening at hyperspeed. Hold tight, hold strong. Nobody is ever gonna take our dream. There is nothing that can stop us, no answer that we cannot find. We know that we can make it happen if we only have the will to try. Hold tight, hold on, hold strong. Everything is happening at hyperspeed. Hold tight, hold strong. Nobody is ever gonna take our dream.